Evet değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Borsa İstanbul, Bitcoin, Ethereum, altcoin'ler ve genel global, piya- global piyasa hakkında şöyle bir yorumlama yapacağım. Ee, ilk baş şöyle bir genel bir şeylere bakacak olursak arkadaşlar, Borsa İstanbul'da güzel yükselişler var. Keza yaklaşık bir aydır ben YouTube videolarımda size Borsa İstanbul'un yükseleceğini, trendin pozitif olduğunu söylemiştim. Kendi katıl üyelerimizle beraber de zaten yaklaşık bir aydır Borsa İstanbul'dayız. Güzel de kazançlarımız oldu. Şimdi Borsa İstanbul'daki bu yükselişin sebebi sadece faiz indirimi değil. Sadece faiz indirimiyle beraber borsada rally bekleyemeyiz arkadaşlar. Fark ettiyseniz, keza bu işle ilgilenenler varsa Borsa İstanbul'da şirketlerin karları diğer bilançolara göre daha iyi. Tamam, kötünün iyisi. İşte arkadaşlar biz kötüyü gördüğümüz için, en kötü bilançoları gördüğümüz için kötünün biraz iyisi geldiği zaman da güzel fiyatlamalar oluyor. Ve çok güzel şirketler, bilançoları güzel, mal toplanmış şirketler de var. Hani e, ben hala Borsa İstanbul'da kazancın devam edeceğini, birazdan size grafiklerle göstereceğimi, tabii ki doğal olarak düzeltmelerinde geleceğini e, düşünüyorum. Her düzeltmenin de bu saatten sonra Borsa İstanbul'da alım fırsatı olacağını düşünmekteyim. E, dediğim gibi arkadaşlar, bir, önümüzde dört tane faiz indirimi var Türkiye Merkez Bankası tarafından, hem onu fiyatlıyoruz hem de arkadaşlar bilançolar çok kötü gelmişti bir önceki bilançolar. Şu an bir önceki bilançolara göre biraz daha iyileşme olduğu için onun da fiyatlamasını yapıyoruz arkadaşlar. Bir yatırımcı sadece bir şeye odaklanıp bir şeye yatırım yapmaz. Para neredeyse, akıllı para neredeyse oraya kayar diye düşünmekteyim. Ee, kripto tarafına gelecek olursak değerli dostlarım, Bitcoin tarafında ben hala tehlikenin geçtiğini düşünmemekteyim. Ha, ara sıra al sat yapabiliyorsanız kendi başınıza yapabilirsiniz. Orası ayrı bir şey. Ancak arkadaşlar sepet yapmak, hodl hodl yapmak şu piyasada tehlikeli. Bakın yaklaşık on aydır sosyal medyadayım. Ee, on aydır da, yani bu on ayında son sekiz ayında mı yaklaşık yedi ayında mı ne sepetimi sattığımı ben hem canlı yayınlarda hem YouTube hem de diğer platformlarda dile getirmiştim. Orada görüyorum, burada görüyorum. Ya efendime söyleyeyim, e, sakın ha satmayın. Tarihin en büyük mega rallisi gelecek. kırk elli x'ler gelecek. Sayın bilmem emekçi kardeşlerim, şimdiye kadar sabrettiniz. Bu saatten sonra sabrınızın bilmem şeyini alacaksınız gibi Tekniğe dahil olmayan, bilime dahil olmayan bu tür mesajlar görmekteyim, tweetler görmekteyim. Dikkatli olun arkadaşlar. Evet, benim bir rally beklentim var ama mini rally. Şimdi değil arkadaşlar. Yaklaşık Eylül'ün ikinci haftasından sonra mini rally'e kalkacağımızı düşünüyorum. Ama Eylül'ün ikinci haftası gelesiye kadar altcoin'lerin buradan bir yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli düşme ihtimali de var. Niye var? Onları da birazdan grafiklerle inceleyeceğiz. Dikkatli bir şekilde izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Ek olarak günlük canlı yayınlarımız olmaktadır arkadaşlar. Telegram grubumuza gelerek bizle beraber portföyünüzü yönetebilirsiniz. Tamam. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'le başlayalım. Arkadaşlar Bitcoin piyasasına bakacak olursak şöyle baktığımız zaman ee, şimdi size ben güzel bir şey anlatacağım. Güzel bir şey anlatacağım arkadaşlar. Ondan önce ee, şu göstergeleri bir gizleyeyim. Bakın. Ne demiştik arkadaşlar? yüz on beş bin dolar altında Bitcoin sıkıntılıdır. Keza buranın altına düştükten sonra altcoin'lerde sert düşüş olduk. Peki buranın kırılımıyla beraber hedefimiz nereydi arkadaşlar? Hedefimiz de yüz altı yüz yedi bin dolarlara dolarlardır. Ama şu anki gelen yükselişin ben fake yükseliş olduğunu, içeri alma operasyonu olduğunu düşünmekteyim. Tek bir şart var arkadaşlar. O da şu: gelir de buranın üstünde yüz yirmi bin dolar üzerinde haftalık kapanış yaparsa her şey değişir. Deriz ki arkadaşlar düşüş beklentisi bitti. Haydi yükseliş yükseliş geliyor gibisinden bir konuşma yapabiliriz. Tamam. Şimdi sizin dikkat etmeniz gereken seviye arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın şuradan gelen bir düşüş trendimiz var. Şunu ben dört saatlikte açayım, daha net görebilirsiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın düşüş trendine. Düşüş trendi var. Trendin şu anki seviyesi yüz on altı bin yedi yüz ellilere denk gelmektedir. Hadi bunun üzerinde de biraz fake attın, yukarı çıktın diyelim şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Tekrar içeri girip yüz altı yüz beş bin dolarlara kadar düşüş beklentim var. Peki niye oralar? Şimdi size onu açıklayalım arkadaşlar. Bir, şuradaki formasyon hedefi ora. Hadi onu da geçtim. Onu da geçtim. Size güzel bir sayfa açıp Bitcoin ile alakalı şöyle bir geçmişe gidip arkadaşlar şeyinizi bir bakalım. Şimdi şöyle bir Bollinger Bandı'nın şu şeylerini şöyle size bir uzatayım, kalınlaştırayım ki daha net görün. Bakın arkadaşlar, biz bu düşüşlerde Bollinger Bandı'nı yardık. Tamam mı arkadaşlar? Günlüğü açayım. Bakın katıl üyelerime ben buradan söylemiştim düşün geleceğini. Bak şurası Bollinger Bandı. Şurada Bollinger Bandı daraldığı zaman bak şurada tarih ne zaman arkadaşlar? yirmi dokuz Temmuz. yirmi dokuz Temmuz'da tarihi bir daralma oldu. Eğer ki bu yukarı kırılsaydı gerçekten rally gelecekti arkadaşlar. Ama aşağı kırıldı. Bakın Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu daralma aşağı kırıldı. Bollinger Bandı'nın dışında kapanış, dışında kapanış, dışında kapanış, içinde kapanış. Bak içine kapandıktan sonra bir şekilde zaten orta banda temas edecekti. Bakın arkadaşlar biz bunları günlük analizlerimizde katıl üyelerimize söylüyoruz. Bollinger Bandı'nın içinde tutuldu. Orta banda kadar serbest. Bak bu normal olan bir şey. Buradan sen rally geliyor diyemezsin. Bak geçmişte ne yapmış bir ona bakalım. Bu tarz kırılımlarda. Gelelim arkadaşlar. Şöyle daralmanın olduğu bir şeye bakalım. Bak mesela gel. Aynısı bak. Burada da daralma var. Gördünüz mü? Aşağı kırmış. Aşağı kırdığı için düşüş gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş gün düşmüş. İçinde kapatmış. İçinde kapattıktan sonra Bollinger orta bandına kadar gitmiş. Hatta hatta üstüne atmış. Daha sonradan arkadaşlar şöyle bir yanaştıralım. Gördüğünüz gibi yeni dip. Bak. Biraz daha gidelim. Hadi tatmin olmadınız. Bir örnek daha bulalım arkadaşlar. Böyle daralıp aşağı kırılımla beraber olanlardan. Şuraya bakalım. Bak. Bollinger bandı yine aşağı doğru ama burada tam kırılım olmamış. Alt banda dokuna dokuna düşmüş. Hani burayla orayı kıyaslayamayız. Alta doğru kırılım olacak. Bak mesela şurayı yaptık mı? Orayı değil yapmadık herhalde. Evet bak şurada da var. Ama burada kırılım var da daralma yok. Hani birebir bir aynısı olsun ki bu yaptığımızda biz davranışsal finans diyoruz. Şöyle geçmişe gidelim mi arkadaşlar? Şöyle aşağı doğru. Evet bak şurada da aynı. Bak hatta güzel iki tane örnek var size değerli dostlarım. Neyin ne olduğunu farkına varın. Bak şurada daralma var. Daralma yukarı kırılıyor. Kırıldıktan sonra devamı geliyor bak. Şuradaki daralma da aşağı kırılıyor. bir, iki, üç mum kapanış içinde kapatıyor. Yatay gidiyor. Bir şekilde üst bandı da biraz geçiyor bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Biraz da yukarısına atıyor aslında. Hani diğerinde de yukarısına atmıştı bak. O zaman biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Aa, geçmişte bunu üç defa yapmış. Sen aşağı doğru Bollinger bandını kırmışsın. Değil mi? Daralmadan sonra. İçinde kapanış yapmışsın. Şimdi yükseliyorsun. Acaba rally mi geldi? Bakın arkadaşlar. Kabaca söylüyorum. Gördünüz mü değerli dostlarım? yüz on yedi bin altı yüz. Hani bu yüz on yedi bin sekiz yüz buralara kadar bir gidebilir. İğne olarak kalıp tekrar sert düşüşler başlayabilir. Geçmişte yaptığı gibi dikkat etmemiz lazım. Ne yapar? Benim tahminim yapacağı şudur. Geldi arkadaşlar buraya. Şu şekilde geldi. Buraya dokundu. Bir dip daha yapıp ondan sonra. Tamam. Nerelere kadar düşeriz? Şimdi bundan sonra Borsa İstanbul'da söyleyeceğim. Dikkat edin. yüz beş yüz altı dedim ya arkadaşlar. Bakın bizim bir turuncu ortalamamız vardı. Benim eski takipçilerim bilir. Turuncu ortalama boş bir ortalama değil arkadaşlar. Turuncu ortalamanın altında yüzde yirmi düşüşler. Turuncu ortalamanın üstünde ralliler devam ediyor. Bak turuncu ortalamamız da bizim yüz yedi bin dolara kadar geliyor. Hadi bir çalışma prensibine bakalım. Bakın şurayı hatırlayanlar var mı?
Bas bas burada mesela yaklaşık bu yani bayağı bir önce arkadaşlar, şöyle ölçeyim bir. Şuradan alalım. Yaklaşık yüz altmış gün önce. Bak turuncu ortalamayı kırdıktan sonra arkadaşlar sert düşüş gelecek diye, diye uyarmıştık. Gelen düşüşe bakın. Bakın turuncu ortalamayı burada kırıyor. Kırdıktan sonra bir temas, temastan sonra ikinci yükseliş. Belki burayı yapacak. Turuncu ortalamayı kırdığı zaman da düşüşler bak. Ama turuncu ortalamada kesin bir tepki veriyor. Veriyor arkadaşlar. Yani ya şuraya kadar gelip sekecek, gelecek, sekecek ya da burayı kırıp bir düşüş yapacak. İkisinden birisi. Bu düşüşlerde bize düşüşlerin devam mı, yukarı mı olduğunu buradaki turuncu ortalamamız söyleyecek arkadaşlar. Turuncu ortalama şöyle geldi diyelim. Ya buraya bir gelecek, sekecek. İkinci defa gelecek, ya gidecek ya da burayı kırıp arkadaşlar doksan beş bin doksan altı bin bandına kadar düşüş olacak. Neden doksan altı bin doksan beş bin derseniz haftalık grafiği açıyoruz. Bollinger bandını açıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Buraya bir retest hareketi gelmedi. Bak Bollinger orta bandını kırdık ama retest yapmadık. Şu an yüz üç binlerde, altına bir de iğne korkutma iğnesi doksanla doksan beş bine yüz bin aralığına kadar düşüş olma ihtimali de bu grafik bize gösteriyor. Evet değerli dostlarım, Bitcoin analizini güzel bir şekilde yaptığını düşünmekteyim. Şimdi de hadi gelin Borsa İstanbul'a geçelim. Borsa İstanbul'a geçecek olursak arkadaşlar, Borsa İstanbul'dan çok güzel kazançlarımız oldu. Ee, güzel değerlendirdik. Güzel değerlendirdiğimizi düşünmekteyim. Benimle beraber hisseleri alan, kar satışı yapan, alttan bir daha alan kar, katıl üyelerimi de tebrik ederim buradan. Gerçekten de güzel bir portföy yönetimi yaptık Borsa İstanbul'da. Şimdi Borsa İstanbul'da yükseliş devam edecek mi? Değerli dostlarım, on iki binlere kadar ben yükseliş bekliyorum. Ama potada on beş bin şu an yok. Ne demek? Ne demek istiyorum arkadaşlar? Aslında on beş bin de var. Düzeltiyorum. on beş bin var arkadaşlar. O bir kalsın. Şimdi trendimiz pozitif. Her şey güzel. Ama arkadaşlar buradan da bir düzeltmenin gelmesi lazım. Peki düzeltme deyince mega çöküş mü? Hayır. Tam tersine alım fırsatı. Hatta Borsa İstanbul'dan düzeltmesinde büyük tahtalar etkilenirken BIST otuz tahtaları diğer tahtalar rallisine devam edebilir. Çünkü BIST otuzdan çıkan para yan tahtalara akabilir. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Baktığımız zaman arkadaşlar bir kere şunu bileceğiz. Ee, Bollinger Bandı'nın üstündeyiz yine günlükte. Bollinger Bandı'nın üstündeyiz. Üstünde yükselişler devam ediyor. Bollinger Bandı'nın üstünde ralliler devam ediyor. Bakın Bollinger Bandı'nın üstünde olduğumuz sürece rallimizde bir sıkıntı yok.
Nereye kadar düzeltme gelebilir? Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Her her şey ortaya çıktı. Hiç analize fazla bile gerek yok. Bak şuradan bir düşüş trendimiz vardı. A, B, bak A, B, <laughs> yanlış yazmışım ya. A, B, C, D, E. Bakın buraya geldi. Buradan düştü. Buraya geldi. Red yedi. Burayı kırdı arkadaşlar. Kırdıktan sonra buraya bir retest hareketi yapmadı. Buraya bir retest hareketi. Bak Bollinger orta bandı da burada. Borsa İstanbul'da şuralara kadar on bin beş yüz, on bin altı yüze kadar bir düşüş. Daha sonra yükselişe devam şeklinde bir e, öngörüm var arkadaşlar. Ama Borsa İstanbul'daki düşüşlerin alım fırsatı olacağını düşünmekteyim. Bir diğer açıdan bize düzeltmenin geleceğini söyleyen şey ne demiştik arkadaşlar? iki yüz yetmiş dolar, iki yüz altmış beş dolar önemli. Gördünüz mü? Şuradaki trendi kırdık. Kırdıktan sonra buraya geldik. Bak arkadaşlar artık var mısın yok musun seviyesine geldik. Bakın dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman Borsa İstanbul'da üç yüz dolarları görebiliriz. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. üç yüz dolarları görebiliriz. Ama ama bizim şuradaki trendi kırıp üzerinde haftalık kapanış yapmamız lazım. Yaklaşık iki yüz altmış beş iki yüz yetmiş dolara denk gelmektedir. Buranın üzerinde kapanış yaptığımız zaman üç yüz dolarlara kadar çıkarız arkadaşlar. Mükemmel bir kazanç sağlar. Peki kendi görüşünle çıkabilir mi? Evet arkadaşlar, çıkma olasılığımız çok yüksek. Dediğim gibi şu an hem enflasyonun artması var, onu fiyatlıyor. Hem arkadaşlar bilançolar güzel gelmeye başladı, onu fiyatlıyor. Hem de arkadaşlar faiz indirimleri başladığı için onun da fiyatlamasına devam edeceğimizi düşünmekteyim. Ek olarak arkadaşlar şöyle baktığımız zaman da trendin pozitif olduğunu, hiçbir sıkıntının olmadığını görmektesinizdir. Yani e, ben Borsa İstanbul'da dediğim gibi her şeyin düşüşlerin alım fırsatı olacağını, üç yüz dolara kadar gitme potansiyelinin olduğunu düşünmekteyim. Tamam. Kendisine de şöyle bir kanal çizmiş. Gör, belki de iki yüz seksen üç dolarda bir düzeltme verecek. Retest yapacak. Tekrar gidecek arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yol izleyecek. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ek olarak bir de arkadaşlar altını yorumlayayım. Altında da ben şuradan kırılımıyla yükselişin geleceğini size söylemiştim. Gelelim arkadaşlar. Tamam, güzel. üç bin dört yüz otuz altı arkadaşlar. Oranın kırılımıyla beraber ben altında yıl sonu onsunun üç bin sekiz yüz, daha sonra da dört bin dolarlara kadar çıkacağını düşünmekteyim. Ayrıca altında çok güzel bir şurada da gördüğünüz gibi Boğa bayrağı formasyonu var. Haftalıkta arkadaşlar. Gördünüz mü şuradaki şeyi? Mükemmel bir formasyon da var. Yani ben altının yükselişini devam edeceğini düşünüyorum. Şurada bir fake attılar. Kırılım önemli arkadaşlar. Kırılım da nerenin kırılımı? Şurayı sileyim, burayı sileyim. Kafanız karışmasın. Ne dedik arkadaşlar? Şuradaki mor yapalım. Bunu da evet üç bin dört yüz otuz altı üzerinde gün kapanışı yaptıktan sonra altının yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Peki yapabilir mi hocam? Evet, yapabilir arkadaşlar. Buranın kırılımıyla beraber de çok güzel bir yükselişler gördünüz mü? Hedef birinci hedef üç bin sekiz yüze denk geliyor. Bitcoin piyasasını, Borsa İstanbul'u ve arkadaşlar emtia piyasasını yorumlamış oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.